Bilardo masası mı? Abim çok güzel oldu be. Ee, bu nasıl bir oda ya? Silahlarımı döşüyorum. Herkes böyle wow diyecek bu eve gelince. <laughs> Selamlar gençler ben Tanrı ve Kılma. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber. <laughs> Bugün, bugün sizlerle beraber ev yapma oyununu oynuyoruz. Daha önceden bu oyunu oynamışım ve gerçekten çok beğenmiştiniz. Şimdi ise bunun ikincisi geliyor. Bugün gerçekten daha güzel bir ev yapacağımı düşünüyorum. Çok güzel olacak, salon olacak, oyun odası olacak, yatak odası olacak ama müthiş olacak. Evet, isterseniz ben videoya geçelim. Buyurun kulaklığımızı takalım ve oyunumuza geçelim. Evet, yine ofisimize geldik. Yani ofisimiz bu ama yapacağımız ev hiç ofisimize benzemeyecek. Şimdi şöyle bir hemen laptopumuzu kullanalım. Evet. Şimdi şöyle bir evlere bakalım. Güzel bir ev yapmak istiyorum. Şöyle bir garaj olsun, güzel olsun garaj. İyi gider bence. Şöyle bakalım. Bakın garajı da var. Şöyle garajı da var. Allah Allah. Güzel olabilir ama niye olmasın, değil mi? Şöyle ben daha güzel bir ev bulacağım. Daha güzel şöyle bir ideal bir ev bulacağım. Bu geçen yaptığımız ev galiba zaten. Yok geçen yaptığımız eve hiç benzemiyor. Evet bir tane ev buldum. Bunu aldım. Evet sarı güzel bir ev. Bakalım garajı varmış. Açıl bakalım garaj. Garajı açılana kadar bizler de içeri gireriz. Açalım. Şöminemiz var güzel. Şöyle bir yatak odamız var. Yani mutfak. Şöyle bir açalım. Şunu atalım. Neyse o. Kapatmışlar lan evi. Böyle bir oyuncak ayı var. Bu. Lan. Bu ev tanıdık yalnız. Çünkü bu oyuncak ayı sanki bir yerden bana esinleniyor. Şuradan. Tamam tanıdık. Eğer Breaking Bad dizisini izlediyseniz bu ev Breaking Bad'deki evmiş. Gerçekten şu an çok verdi. Burası çocuğun odasıydı. Burası... Oha burayı bile yapmışlar. Bu da filmde bir yer. Bu da filmde geçen, geçen bir yer. Burası yatak odalarıydı. Oha bayağı güzel yapmışlar. Evet bu bile var. Bu bile var. Bu da filmdeki bir şeyde. Okey bunların evini yapalım o zaman. Evet. Şimdi şu çöpleri ben bir güzel temizleyeyim şimdi. Siz hemen tabii 3 saniye olarak izleyeceksiniz ama ben şimdi burada neredeyse biraz uğraşacağım. Fıtı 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 Evet. Tamamıyla evi temizledim. Tamamıyla. Neredeyse bir 5 dakika aldı? Evi tamamıyla temizledim. Bahçe kısmını temizlemedim. Şimdi evde kısaca şöyle bir planlarım uyuştu. Yani planlar oldu. Şuraya koltuklar gelecek. Şuraya böyle bir şeyler olur. Buraya bir yemek masası. Burası zaten mutfak. Çocuğun odasını burayı yani bir bilgisayar odası yapmak istiyorum. Şöyle güzel bir tane. Bu garajı da garaja araba koyarız eğer koyabiliyorsak. Burayı da yatak odası yapmayı düşünüyorum. Ebeveyn bayın yolu. Burası böyle kalsın. Bir tuvalete ihtiyacımız yok. O kadar. Bu küçük tuvaleti de güzel bir şekilde dizayn ederiz belki. Şimdi yavaştan bence bir salondan başlayalım. Salon bizim çok hoşumuza gideceğini düşünüyorum ben. Haydi başlayalım salondan. Marketimizi açalım. Şimdi ilk baş bize bir halı lazım. Mesela nasılmış bu? Bakın bak bu halı güzel olabilir. Bakın bu halı tam böyle şöminenin karşısına çok güzel gelir. Şu halının güzelliğine bakar mısınız ya? Vallahi çok güzel oldu. Şimdi güzel bir koltuk alalım. Ev biraz dar. O yüzden şuraya şuraya bir tane ikili koltuk tık tık yani tekli iki tane. Buraya da şöyle güzel bir koltuk almak istiyorum. Bakalım. Umarım istediğimiz gibi şeyler buluruz. Koltuk. Şimdi. Aha. Aha. Bakın mesela bak. Ben böyle modern şeyler seviyorum. Ben böyle model şeyler seviyorum. Mesela bakın. Bunu şimdi alacağız. Bunu bakın. Bak. Böyle bak. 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 Çok şık değil mi? Çok şık değil mi? Şimdi. Buna şık değil diyen harbi evden bir şey anlamıyordur. Bu arada ışığımız da varmış. Biz bunu değiştiririz. Çok dandik duruyor. Bence şu an çok güzel oldu. Ko, kalıyı değiştirebiliriz. Salıyı pek beğenmedim. Şimdi ya, şuraya da iki tane teklik olmak istiyorum. Teklik olduk. Bak bak bunu bu, bu şekilde buraya. Bak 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 çok güzel olmadı mı? Çok güzel olmadı mı? Hatta bir tane daha alıyorum. Onu da şöyle. Böyle. Vay be. Oğlum çok güzel oldu be. Şöminenin üstünde de bir tane böyle çok güzel bir tane tablo. Bence tam oraya çok iyi gider. Abo! Oh, wow. Bu salonda Kalmayacaksın da hangi salonda kalacaksın be? Süper değil mi şu an burası? Bir şunu çok beğenmedim. Mutfağa koysak. Bence mutfakta halıya gerçekten ihtiyaç olur. Şöyle halı. Evet mutfağa daha güzel yakışır diyebiliriz. Şuraya daha güzel bir halı bulmamız lazım bizim. Çok güzel olmadı mı? Ha? Halı şimdi tam oldu bak. Halı şimdi tam oldu. Şöminenin yanında da şuraya iki tane böyle güzel bir tane ışık. Böyle güzel loş bir ortam yaratsın. Bakın bak bak şuna bir bak. Şuna bir bak. Ama ışıklar yanmıyor galiba. Ama bence güzel oldu. O ışıklar yansaydı gerçekten hoş olurdu. Ama yanmadı. Ne yapabilirim? Yani yapacak bir şey yok bence. Çok güzel oldu. Peki buraya da bir tane televizyon yakışmaz mı? Buraya da bir tane televizyon yakın. Bunlar, bu adamlar şömineye mi bakacak? Bu adamlar şömineye bakmamalı kardeşim. Bu adamlar tabii ki de bir televizyona ihtiyaçları var. Televizyon. Bir tane asma televizyon. Vay be. Şöyle küçük bir tane de televizyon altlığı koymak istiyorum böyle. Alta küçük olur böyle eşyalarını falan koyar Adamlar eşyaları şöminenin içine koyacak halleri yok. Şömine eşya koymaz. Şömineye odun koyarsın. Şöyle aşağı küçük bir sehpa, TV sehpası. Mesela bak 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 bak. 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 Şu televizyonu biraz daha aşağı indirelim. Burada kalmak yani kim kalmak istemez şurada? Yanında şöminen, soğuk kış aylarında burada oturursun, yakarsın şömineni, izlersin televizyonunu. Oh! Hayat sana güzel be. Şöyle yana da iki tane küçük tablo koyalım. Yani çok boş duruyordu olan burası. Şuraya da iki tane küçük bir ışık koyalım. Adam ışıkları da koyduk. Şimdi ise çok güzel oldu bak. Gerçekten mükemmel olmadı mı? Bu salona kaç puan verirsiniz? Gerçekten bakın. Yorumlarda yazın. Salon kaç puan? Bu salona kim puan bu kadar puan vermezse? Çok güzel değil mi? Bu salona ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Aha ışık açıklar. Işıkları buldum. Işıkları buldum. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Burası çok boş kaldı eve gelince. Şuraya bir ask askılık mı koysak? Şuraya bir tane böyle bir uzun bir dolap koyalım. Çünkü burası çok boş kaldı. Tam istediğim gibi dolap bulamadım ya. Böyle up uzun bir dolap istiyorum ya. Yok karşılamıyor. Burası boş kalacak. Burada yer böyle böyle zıplarsınız. Ne yapacaksınız? Bak buraya oturur adam. Adam buraya oturur bunu izler. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Şimdi şuraya da bir mutfak zaten hazır. Bence mutfağa gerek yok bence. Sıfır gibi duruyor. Bakın şu ko Mesela şu dolaplar falan hiç açılmamış bile yani sıfır Hiç mutfağa ellemiyorum zaten mutfak sevmem yani mutfak yapmayı ben Bakın şu aydınlatma buraya çok güzel olmaz mı? Süper olmadı mı? Süper olmadı mı o aydınlatma oraya? Buraya da bir tane koyacağım Aydınlatmalar gerçekten süper oldu Gerçekten süper oldu I Işık açık mı? Bu açık hali mi? Olsun güzel. Buraya güzel bir şimdi yemek masası. Sanki gibi hoşuma gitti gibi ha. Bakayım şöyle bir. Acaba bunu yatay mı koymamız lazım, dik mi koymamız lazım? Bence bunu biz dik koyalım. Şöyle bir koyalım. Aynen bizim bunu böyle koymamız lazım. Koy kardeşim. Evet. Yanlarında da şimdi sandalyeler gelsin. Evet. Bakın çok güzel bir sandalye buldum. Harbi güzel. Bence gerçekten çok güzel. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Ortaya da bir tane vazo koyalım. Bak gerçekten çok güzel olacak. Şu an hissediyorum ki o kadar güzel olacak ki. Herkes böyle wow diyecek bu eve gelince. Aynen öyle. Çok şık bir vazo değil bence. Ama bence yine de güzel. Acaba biz bunu biraz daha böyle kaydırmamız mı lazımdı? Aslında şöyle yapsak. Aklımda güzel bir fikir var. Hemen onu yapayım. Evet bakın. İki böyle büyük bir masa. Yani belki bizim bu evi satacağımız aileler Belki biraz büyük bir masa kullanmak istiyorlardır Yani olamaz mı? Bence büyük bir masa kullanmak herkesin hayali olabilir Şöyle Buraya da bir tane Bak buraya da bir tane Aynen öyle Aynen öyle Bakın şunu da şöyle ortaya koyarız Mis gibi değil mi? Çok iyi değil mi? Vallahi çok güzel ya Bir ben de bu kadar beğendim? Gerçekten güzel değil mi? Şuraya bir tane masa şey koyacağım dolap. Şuraya bir tane resim koyacağım. Şuraya bir resim koyacağım. Çok güzel olacak. Gerçekten güzel olacak. Beğeneceksiniz. Bakın hemen gelecek. Çok güzel olmadı mı? Bakın buraya iki tane şey geldi. Buraya da normalde radyatör koymam lazım ama hiç radyatöre gerek yok zaten şöminemiz var. Ya ben çok beğenmedim şahsen şimdi açık konuşayım. Salon kadar güzel olmadı çünkü salon çok güzel oldu. Burası da e işte idare eder diyelim. Öyle çok beğenmedim ama gerçekten pek beğenmedim yani. Burada zaten yani şuraya bir şezlong koy. Ama buraya bir şezlong koyalım. Harbiden bak çok güzel olacak. Şezlong koyacağım. Şezlong yok oyunda koyamıyorum. Bu arada suda yürüyorum. Öyle herkes yürüyemez suda. Şimdi yatak odasına girmeyeceğim. Yatak odasından önce salondan sonra ben buraya bir oyuncu odası yapacağım. Oyuncu odası. Buraya radyatör takacağım ama. Buraya radyatör takacağım. Radyatörümüzü taktık. Çok güzel oldu bence radyatör. Buraya bir tane masa. Böyle güzel. Siyah bir masa istiyorum. Bizim daha büyük bir masaya ihtiyacımız var. Yalnız ben bu ne? Bilardo masası mı? Çık kardeşim buradan. Çık. Garaja ne koyalım ne koyalım diyordum. Al. Bakın bilardo masası. Garaja da bilardo masası. Çok güzel değil mi oldu? Bence garajı çok güzel kullandık. Masayı da oraya koydum. Bakayım sıkışacak mı masa? Masanın içinden geçti. Masanın içinden garaj geçirdik. Çok güzel. Tamam oyuncu yerine biz devam edelim. Bakın yemek masasıymış. Ama tam bizim ihtiyaçlarımızı giderecek bir masa da olabilir. Böyle inovatif düşünmemiz lazım. Mesela bakın çok güzel bir masa bence. Şuraya da bir tane ışık koymamız lazım hemen. Tam bir oyuncu avizesi. Daha ne ister insan. Ama biraz daha şöyle kaydırmak gerekiyor. Aynen. Şimdi buraya bir tane hemen bir bilgisayarımızı koyalım baş şimdiden. Tamam oyuncu bilgisayarımızı bu tarafa koyuyoruz. Süper. Işığını açalım. E süper. Bir tane oyuncu monitörü. Şöyle bir evet evet böyle bir monitör istiyorum. Hatta çift monitör yapabiliriz. Yok gerek yok. O alara bakmamıza gerek yok. Tamam. Güzel. Bir tane de, de klavyemizi klavye koyalım hemen. Tamam ilk baş fareyi koyalım biz. Şöyle. Şuraya koyalım da buraya ilk baş bir mousepad koyarız. Buraya bir aydınlatmalı fare altlığı. Sonra bunu da bunun üstüne. Süper. Işığını açalım. Süper. Vallahi süper. Bir de klavyemiz lazım ama hala bir klavye bulamadık. Renkli bir klavye bulamıyoruz. Oyuncu masa oyuncu sandalyesini koyalım bize ben. Şöyle siyah bir oyuncu sandalyesi. Tamam. Tek ihtiyaç klavye kaldı. Hala klavye bulamıyorum. Sadece böyle bir Aa bulduk lan. Buymuş lan klavye. Ben bunu sadece beyaz ışık veriyor zannetmiştim. Işığını da açalım. Bakın. Şöyle bir tane ışık. Hadi. Çok güzel olacak. Bak. Burası gerçekten çok çok güzel olacak. Bakın. Şuraya bir tane. Buraya da bir tane. Işığı aç. Abim çok güzel oldu be. Çok güzel oldu be. Arkası da bak. bak. Bak bak bak. Çok güzel bir şey daha düşündüm. Böyle bir arkadaşı falan gelir. Arkada izlemek ister arkadaşı. Böyle izler. Ama çok saçma olacak. Ama bir de buraya bir televizyon. Çok güzel oyuncu odası olmadı mı? Çok güzel bir oyuncu odası olmadı mı? Baksanıza şuraya be. Şurada oyun oynar. Arkadaşı burada gelir. Arkada televizyon var. Süper. Bakın burayı çok beğendim. Gerçekten bak burası da çok güzel oldu. Burayı ellemeyeceğim. Burası böyle kalsın. Garaja bilardo masası koyduk. Daha ne koyalım? Yatak odası. Evet. Yatak odasına geldik. Buranın bir ışığını açalım. Işığı yokmuş buranın. İlk başta o zaman bir buraya ışık koymamız lazım. Tam yatak odalık bir ışık bence. Tam yatak odası için olan bir ışık. Tam ben bunları silmedim mi? Neyse. Tam yatak odası için üretilmiş bir ışık değilse bu ben de bir şey bilmiyorum. Buraya ee, bu nasıl bir oda ya? Buraya kanepeye koy, burayı yatağa koysam diyeceğim. Buraya televizyon koymam lazım. Koyamayacağım. Neyse buraya bir dolap koyalım. Çünkü yetişkilerin dolaba ihtiyacı var. Adamlar kıyafetlerini nereye koymalı? Bir dolap koymamız lazım buraya. Bu buraya sığmalı. Bu buraya sığmalı. Kapı açılmayacak. Işığı da evi uzatır. Güzel. E süper. Oldu oldu. Bu buraya oldu. Oldu diyebiliriz. Çok kapattı ortalığı ama oldu. Buraya da şimdi bir yatak Gerçekten güzel bir yatak düşünüyorum buraya E, ee, süper Oldu bence bence güzel Yanına da iki tane komodin koyduk mu İki tane de yanına komodin koyalım Bir tane buraya Bir tane de buraya Tamam süper Şimdi televizyon asıl burada sıkıntı olan televizyon Televizyon buraya sığacak mı Sizce sığdı mı Allah Allah Ya yandan izlersiniz ya Yandan izlersiniz ya bu kadar sıkıntı yapmayın. Bu kadar sıkıntı yapmayın. Yandan izlersiniz işte. eğer yatarsanız yandan izlersiniz televizyonu. Ne olacak? Şunların yanına bir de ışık koyalım. Böyle komodinlerin yanına bir ışık olsun. Evet. Bakın. Bence süper. Hatta ışığı da kapatalım. Süper biliyor musunuz mu? Şu an cidden çok beğendim. Keşke böyle bir yatak odam olsa diyorum şu an. Vallahi çok güzel. Şuraya da bir... Yani oraya bir şey ne koyabiliriz? toplu koyabiliriz. Evet. Uyurken de ata bakarlar. Bakın ne kadar güzel at. İki tane at uyurken izlenir. Bahçeleri de var. Ah ne güzel. Hırsız mırsız girer buradan Kapatalım şurayı. Nerede koysaydık keşke ya. Ee, burada banyo yok. Banyo için evde banyo yok direkt. Yani banyo için komşuya gidin. Hiç size banyo yapamam. Kusura bakmayın. Benim en sevdiğim yer tabii ki şurası oldu. Yani baksanıza şuraya. Şuraya bir bakar mısınız ya? Süper ya. Vallahi süper. Burada bilardo masası çok güzel bence. Açalım bir daha. Garajda bilardo masası. Acaba araba koyabiliyor muyuz? en son şuna bakacağım. Aslında bu evin yani sonuçta şu canlı hırsız girebilir. Ben şuraya silahlarımı döşüyorum. Gerekirse adam alır. Oradan kullanır. Çünkü ne olacağı belli değil bu devirde. Bu devirde ne olacağı hiç belli değil. Hatta şöyle yapalım. Sana bir silah yetmez değil mi? Şimdi seni, ben seni beni biliyorum tamam mı? Bize bir silah yetmez. Bir tane makine tüfek yetmez. Nerede mesela? Şu odayı boş bıraktık değil mi biz? Dur bakayım nereyi biz boş bıraktık? Ha koridor boşmuş. Bak baba, bak, bak. bak böyle şeyler yapmamız lazım bak. Korunman lazım kardeşim senin. Bu evde böyle ko korunman lazım korunman. Belki bir bir şeyler olur. Yani hırsız mırsız girer. Hırsızı sen soyarsın belki. Düşün yani bunlarla. Yani şuna bakar mısın? Koridor. Koridor süs ekliyorum ben şu an. Koridorda böyle bir süs var. Hatta buraları da ekleyeyim. Yani çok güzel. Evet. Böyle bir evimiz oldu. İşte gördünüz. Sizinle beraber yaptık. Bence çok güzel bir ev oldu. Hatta evi satalım. Evi satalım. Evet. Açık artırmaya koyuyorum. Aha 145 bin diyorlar. 146 bin dolar. 147 veren var. 148 var. 148 bir daha var. İsmetoğlu'na oğluna bak 162 verdi. Ne diyor? Evet bir yatak odası idare eder ama yeterli değil diyor. Sana lan çok güzel yatak odası. Bu ev bir bebek için çok kirli hal ediyor. Hiç kirli değil. Ben bu evi bir aileye vermek istiyorum. Mesela bakın canlar ailesi. Büyük sağlam rahat bir yatak sevmiş. Güzel. Resmen savaş alanı diyor. E ne güzel ne güzel silahların var. Tamam, teklifi kabul et. İsmetoğlu yeni evine sahibi. İsmetoğlu'nu buradan çok kutluyoruz ve başarıların devamını diliyoruz. Umarım bize daha fazla para kazandırırsınız. Teşekkürler Türkiye. Evet, bu bölümlükte bu kadardı. Gördüğünüz gibi evler yaptık. Ev, bir tane ev yaptık. Oyuncu odası yaptık, Yatak odası yaptık, salon yaptık. En fazla oyuncu odasını ve salonu beğendim. Eğer siz de böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bizden bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.